Bir tane kart numarası göstereyim mi? Şimdi buradan bir tane kart seçin. Gözlerimi kapatıyorum. Arkamı dönüyorum. Ezberlediniz mi? Şimdi desteği ikiye bölüyorum. Şöyle koyuyorum. Şimdi tekrar ikiye bölüyorum. Ve seçtiğiniz kartın bu destede olduğunu hissediyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Seçtiğiniz kart ilk bu 5 destenin içinde değil mi? Yani bu 5 kartın içinde değil mi? Bu arada vallahi de seçtiğiniz kartı görmedim. Sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Şimdi seçtiğimiz kart bunun içinde değil mi? Buna artık ihtiyacımız yok. Koyayım. Seçtiğimiz kartı elimin üstüne koyuyorum. 2-3 kez çeviriyorum ve seçtiğimiz kartı yok ediyorum. Bu destenin içine yaşamıyorum. Desteği açıyorum ve seçtiğiniz kartı kısa süre içinde buluyorum ama bulabilirsem. Şöyle bir deneyelim. Çünkü seçtiğimiz kartı bunun içine ışınladım da bunun içinde olması lazım. Hile mile yok işte. The wash this ışınladım. Heh, yok çıkmadı bana. Heh. Ama şimdi hile yapmış gibi gözüküyor. Karıştıralım yapalım.
İnşallah kızım. Kızım.
Çıkmadı. Bir de ters deneyelim.
Sen devam et, tamam mı?
Sabır. Artık bu... Aha! Seçtiğiniz kartı ters çevrilmiş halde buldum.